Yerde buluşmak. Neden? Sefer'i buluşma yerinde göremeyince şaştı mı?
316. Bölüm fragmanı geçmişte yaşanan büyük bir travmanın artık saklanamayacağını gösteriyor. Kazanın olduğu yerde buluşma isteği bu olayın tesadüf olmadığını ve bilinçli olarak planlandığını düşündürüyor. Sefer'in ortadan kaybolması arkasında bırakılan sırların ne kadar ağır olduğunu hissettirirken abi kardeş arasındaki sert yüzleşme duyguları iyice alevlendiriyor. Deney tahtası olarak kullanılıyordu sözleri birilerinin masum hayatlar üzerinden korkunç planlar yaptığını ima ediyor. Bu bölümde gerçekler ortaya çıktıkça ihanetinin ve öfkenin bedeli herkes için çok ağır olacak gibi görünüyor. 316. bölümde bu yüzleşme sadece sözlerle kalmayacak. Geçmişin hesabı çok sert şekilde sorulacak gibi duruyor. Kaza yerindeki buluşma yeni bir itirafın ya da geri dönüşü olmayan bir kararın habercisi olabilir. Sefer'in kayboluşunun ardındaki gerçek ortaya çıktığında herkesin dengesi bir kez daha alt üst olacak. Vay be, bu bölüm tam bir maceraydı. Afallamış yüz beğendiyseniz beğen butonuna basın, yorumlarınızı paylaşın ve sürprizlerle dolu daha fazla bölüm için kanala abone olmayı unutmayın. Bell.